Bu uygulama akademik hedeflerimize ulaşmamızı sağlayacak önemli bir adımdır.
Destekleriyle bize büyük bir motivasyon sağladılar. Kendimizi daha güvenli hissettik.
E, sundukları desteklerle hayallerimize bir adım daha yaklaşabildik.
Gençlerin eğitimine verdiği önemi gösteren belediyemize minnettarız.
Üniversite seçimi yapmak büyük bir adımdır. Doğru kararlar vermek içinse doğru destekler almak gerekir. Antalya Büyükşehir Belediyesi tam da bu noktada gençlerin geleceği için büyük bir adım atıyor. ATABEM kurslarında ücretsiz eğitimler vererek gençleri üniversite sınavlarına hazırlarken tercih dönemlerinde de yanlarında oluyoruz.
Zorlu bir üniversite hazırlık sürecini geride bıraktık. Dokuma, Çaybaşı ve Muratpaşa kurs merkezlerimizde öğrencilerimize ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti sağlamaktayız. Tercihte bulunacak öğrencilerimiz kurs merkezlerimize istedikleri saat aralığında gelip tercihlerini uzman rehber öğretmenler eşliğinde gerçekleştirebilir. Üniversite tercih aralıkları yirmi beş Temmuz'la iki Ağustos tarihleri arasında olacaktır.
Çocuklarımız için ellerinden geleni yapıyor. Hepsi çok kibarlar, çok nazikler. Biz çok memnun kaldık. Ee, ücretsiz olması da ayrıca güzel bir şey. Rahatlıkla gelip çocuklarını buraya emanet edebilirler.
Belediyemiz bizim gibi gençler için gerçekten fark yaratan bir kurum.
Sundukları destekler bizim için gerçekten çok değerli.
Gençlerin yanında olan Muhittin Başkanımıza teşekkür ederiz.
Sınavlara hazırlıkta size destek oluyoruz. Başarı için birlikte çalışıyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.